Ben şimdi uçuyorum da neden burada havalanmıyorum? Uçup havalanmam lazım benim. Hakikat benim uçup havalanmam lazım lan. He, benim uçup havalanmam lazım. Neyse, boş ver. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Gerçek Haven diye bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar, gerçek oyun yazın çıkıyor. Bak, ben size yalan söylemem arkadaşlar. Ben öyle yalancı adamlar değilim. Bakın burada arkadaşlar, en alt ve en son arabaya bakarsanız bakın ne yazıyor orada. 2022 TOG C Sedan. Bakın şimdi o arabaya bir bakalım biz. Dur, yanlışlıkla taksi yaptım. Durun. Bu arada biraz kasıyorsa da özür dilerim. Togumuz geliyor arkadaşlar. Aa, dur. Delete, delete, delete. İptal. İptal. Tamam. Taksiyi sildik. Bakın arkadaşlar, Togumuz bu. Bakın buraya da TOG yazıyor. Bakın, gördünüz mü TOG. Şimdi arkadaşlar biz bu arabayla sürekli gidip bir ev mi alak, ne yapak? Aynen, biz evsiz kalmayalım. Biz evliyiz ya. Biz evliyiz. Biz ev yaptık. Arkadaşlar, bu arada Robux çektirdim. Ben böyle yaptım bu karakteri. Nasıl Robux'lu karakterim güzel olmuş mu? Robux çektirmeyi bırakalım falan filan. Şaka lan, Robux nereden çektireyim? Türk lirasını nereden bulayım de? Ekonomi kaç fiyat olmuş siz bilmiyorsunuz mu? Ben daha Türk lirası bulamıyorum da onu dolara çevireyim arkadaşlar Robux'un. Oyundan avatar yaptım yine. Bunu da deletliyoruz herhalde. Bindiğimiz gibi deletledik arkadaşlar. Allah! Adamlar beni ezmesin de. Görmediler tabii ama yine de. Ben Tofaş Kartal süreceğim ya. He, ben Tofaş Kartal. Ne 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 ne. Nerede lan benim Tofaş'ım? Nerede he? Allah, baka girdim. Arkadaşlar ben çıkıp giriyorum. Görüşürüz. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Tamam, oyuna çıkıp girdim. Biraz sorun yaşadım ama yaptık yani onları da. Arkadaşlar, alt taraftan ses geliyor. Tamam, kuşlarım var. Kuşlarım var, bir şey değil onlar. Ama ben Tofaş Kartal çağırıyorum. Neden gelmiyor? Ben Tofaş Kartal'ı seviyorum. Tofaş Şahin geliyor mu? Aa, o geliyor. O geliyor da tekerlekleri yok. Tekerlekleri motoruna kalmış.
Delete. Tamam, delete. Arkadaşlar ben ama Tofaş Kartal süreceğim. Ben onu seviyorum. Herhalde o yapılıyor şu an. Ama o zaman biz Tofaş Şahin sürelim. Tamam. Ben Tofaşları severim çünkü arkadaşlar. Tofaşlar kral. Ama buna da binse çok daha kral olurdu da. Çok da kral olmadı şu an. Evet arkadaşlar, krallığı bitirdi bunlar. Hadi bin. Bin. Otobüs öyle miymiş? Yok o zaman yani siz gidin, ben alınmam arkadaşlar ya. Oy oy oy. Gidiyoruz. Ve gidiyoruz. Gitti araba. Oha Mercedes! Oo, araba zengin lan. Neyse biz de zenginiz, ondan parasız olanlardık, otobüsü alalım. Otobüs biraz oyunumu kastırdı ama neyse. Bakalım bunun markası neymiş? Man, tahmin etmiştim, ben bir namlamam. Çünkü man yaparım. Reklam yapıyorum, ben bir namlamım çünkü mam yapar. Dur tam tersi, ben bir manım. Çünkü nam yaparım. Bakın içinden nasıl sürüyor. Direksiyon var mı? Oo. Oo, abi abi çok iyi. Gidiyoruz. Gidiyoruz abi. Şu an son durağı veriyor bu yolcular. Bu arada şehirler arası yaptım ya. Bu arada arkadaşlar Robux şakasına inanmadınız değil mi? Robux'um yok yani. Robux şakasına inanmadınız herhalde. Tamam. Şuraya park ediyor. Burada mola verin ben de kal. La kardeşim. Ben nasıl çıkarayım bu? Ay kardeşim. Ah! Bir. Tamam. Şöyle otobüsü de şuraya park edersek ne olacaktı? Nerede park ettik biz? Tamam park park. Biz bunu park ettik buraya kardeş, değil mi? Tamam. Bu arada arkadaşlar PC'den de oynamıyorum, anlamışsınızdır onu. Tabi arkadaşlar, tabi 6.30'da bir çocuğun yani böyle PC'si olmaz. Tabi ben biraz daha büyüdüğümde alırız bana PC, ondan çekerim. Çünkü belli olur zaten, bakın yürüdüğüm şeyin okul gözüküyor. Selamun aleyküm. Ben Kaya ben. Abi ben şu tatlıdan alacağım. Bak şu alttaki olan, bak. Şu altta dondurmanın yanındaki olan. He, ha bu. Tamam ver. Tamam bitirdim bile.
Bitirdim bile. Alo, orada yoktu, sen ayağı görmüşsün. Da abi var dememiştim ben, yok demiştim. Dolandırdım seni, kaçı. Garip. Kim çaldı benim otobüsümü? Kim çaldı benim otobüsümü? Kim kaldı benim otobüsümü? Al delet yine yap. Oo, selamun aleyküm otobüs bey. <laughs> Sen istersen alın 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 beni, alın beni. Sen istersen al. Tamam, aldım abi. Vallahi ses de mük. Gidiyor. Gidiyoruz. İşte geliyor. Özel harekat. Zor. Zor. Bunlar geçiyor mu? Allah! Ne yaptık biz ya? Kardeş, siz ne alıyorsunuz? Şiz. Şiz. Ne şizi? Ben bir şiz miyim? Herhalde ben şizim. Bu neymiş? Hangi araba? Oo, güzel ama almıyorum. Kardeşim. Ben ne alayım, ben ne olayım? Kartal. Neden almıyorum? Tamam. Amerikan ambulansına bakalım. Aynen bu bir Amerika ambulansı arkadaşlar. Türk ambulansına bakalım. Aa, bu Türk ambulansı. <laughs> Hey. Arkadaşlar, Türk devlet sağlığına uyayım. Sigara içmeyelim. Bizi de yormayın. <laughs> Hakikaten çok güzel bir şey söyledim. Bu ne? Allah! Babacığım. Allah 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 Allah. La bu ne, bu takta kaç hız yapar lan? Oha ya. Gerçekten oha ya. Buna bakalım, bu neymiş? Kardeşim, bu bildiğin sedan lan. Bunun ne ya, bu markası görünmüyor ki, o kadar küçük ki. Tamam, bunu da sürmeyelim. Aha! Buldum la kendi arabamı. Yok, bu da değilmiş kendi araba.
Aa, ben neden başından beri almadım la bunu? Bugatti Prem. Aa! Çok iyi lan. Neden beni geberttiniz? Bir dakika. Allah adamlar trollerim. Allah adam trolleyeceğim ben. Ben ondan adam trolleyeceğim. Bir dakika, çıkar çıkar çıkar. Adam trollemek istiyor benim canım biraz. Gelin abi, gelin gelin ya. Bugatti sürün. Bugatti. Bugatti sürün. Sür. Bugatti sürün. Sür. Sürüyor mu? Bugatti sürün. Sür. Gördünüz mü? Bugatti sürünce şu oluyor bak. Gördün mü? Geberdim Bugatti sürünce. <laughs> Yer kar. Ben de yazacağım. Ne olacak? Yazıyoruz ki arkadaşlar. K H Ne sonra boşluk her yer kar. Tam ne oldu bunu yazınca? Kardeş sen bunu adam premium'u var ne? Kardeşim o zaman biz seni bir güzelden askeri arabaya bakacağım ben. Tam Mercedes, ben Mercedes seviyorum. Defol lan. İşte geliyor. Özel harekat. Zıplıyor. Gidiyoruz. Tamam. Şuradan dönelim. Şuradan şöyle, şuradan şöyle. Yolu karıştırmayalım. Şöyle yapıyorum. Hop, döndük. Tamam. Bu kadar karıştırdık. Yok. Arkadaşlar ben namaz kılacağım. Evet, bir namaz kılalım. Bakın osuruk bombası olalım. Olamıyoruz. Peki zort bombası olalım. Aa, zort bombası. Evet, bir tane zortumuz oldu. Tamam, bunu bırak. Para. Oley. Oley. 200 bin dolarımı ver. Oley. Ellerim kay.
Arkadaşlar bu arada oley 200.086 bin. Evet. Arkadaşlar bakın kaç param var benim, bir bakayım. 18 milyon trilyon TL. Yani dolar. Bu arada dolar daha değerli ya Türkiye'den. O yüzden bence bunu kaçırmayın. Size bu parayı verirsem arkadaşlar Robux alırsınız. O yüzden vermiyorum yani. O yüzden kaçırmayın diyorum. Neyse. Biraz tok süreceğim. Tükürmeyin lan tokuma. Dodo var Dodo. Hadi tokun içine bak. Bizim zamanımızda da tok böyle olur mu lan? <laughs> Bakın. Bir anda gidecek araba. Gördünüz mü? Direkt basıyor he. Yani çok o kadar iyi araba ki. Allah Allah, sessiz. Otobüs otobüs ya. Otobüs ya. Tofaş Kartal'ı bir daha deniyorum. Yok, o yapılıyor arkadaşlar. Yapın. Mazda nasıl bir şey? Ay çok kötü ya. Polis arabası nasıl? Türk arabası olsun. Bu arabayı hemen de Amerikan biri yapmış ya. Sil şunu. Sil la. Abi otobüs süreceğim bak. Otobüs beni aldırmayın bak. Aa, abi otobüs bile gitmiyor. Dur ittiriyor. İnge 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 inge. Unge unge unge. Spiderman koşar ya böyle otobüsün binmek için. Ulan bekleyin ben. Neyse boş ver. Evet. Bu arada arkadaşlar okullar başladı. Eğer yüz alanlara Robux'un olursa Robux mu diyordu? Ne yapayım? He, aynen. Eğer kalbelerinden yüz alanlara 5000 Robux hediye ediyorum arkadaşlar. O da rastgele birine gelecek. Veya takipçilerinden birine gelecek arkadaşlar. Bilmiyorum. Tabii siz ben yani Şöyle diyeyim, o Robux'u da kazanmanız için yani beni takip etmeniz lazım arkadaşlar. Bir de yani takip edenlerin rastgelesi diyorum. Takip edenlerin rastgelesi. Ama arkadaşlar bu videoyu da bugünlük bitiriyoruz. Neyse arkadaşlar, bunun da sonuna gelelim o zaman. Umarım kanalımıza abone olup videoyu like atıp bildirimleri açmayı unutmamışsınızdır. Bir dakika. Adamlardan şunu yapacağım. Görüşürüz ve bir dakika baştan. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar bir sonraki videoda. Bu videoda işte size de bu oyunu tanıttım. Gerçek oyun işte, gerçekçi hakikat. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve abone olup like atmışsınızdır. Şu anlık görüşürüz ve bye bye. Bye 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 bye.